Mutlu akşamlar. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'a hoş geldiniz. Oyewusi Santra'da Zalgiris oyuncuların vuruşuyla mücadele başlayacak. İlk düdük geldi. Galatasaray Zalgiris maçı başladı. Oliveira. Nelson. Berkan top istiyor, attı ona. Berkan yerden pası Halil. Barış dokundu. Berkan. Oliveira'dan Nelson. Alkış alıyor tribünlerden Galatasaray'ın bu pasları. Angelino'ya uzun top. Angelino kontrol etti. Ceza alanı çevirdi topu. Gertmonas. Bopesu. Yaptı ortayı. Bopesu, Angelino. Topun indiği noktada Pavelic var. Pavelic merkeze döndü. Baskıyı yaptık. Mertens alırsa tehlike yaratabiliriz. Mertens topu aldı. Mertens uzaktan kaleye doğru ama top dışarıda. Çok iyi düşündü Mertens ama vuruşu aynı güzellikte olmadı. Mertens'e hücumdayız. Mertens kontrolü iyi. Mertens gitti. Yerden bıraktı ceza alanı. Kerem top dışarıda. At bunu Kerem. Çok iyi geldik. Son anda bir müdahale var diyor maçın hakemi Delayo. Korner. Mertens yaptı ortayı. Ön direkte uzaklaştırdı Vuçur. Angelino. Bir ortada ondan. Abdülkerim arka direkte vurdu kafayı, top dışarıda. Angelino. Mertens önünde, Kerem ortada. Kerem'i tercih etti. Kerem'den çalım. Kerem ceza alanına girdi. Halil'i düşünüyor ama geçmedi bu top. Karşı atak. Angelino dokundu. Yerde kaldı. Hakem çok yakında, oyun devam ediyor. Şimdi Oyewusi ile Zalgiris geliyor. Oyewusi ceza alanı. Oyewusi neyse ki kötü vurdu. En korktuğumuz pozisyonlar. Pozisyon bu. Bu da devamında Oyewusi ile tehlikeli geldikleri an. Kerem yaptı ortayı. Ceza alanı dışına Mertens! Mertens'ten füze. Harika gol. bir sıfır öndeyiz. Gol Mertens.
İnanılmaz bir şut. İnanılmaz bir şut gerçekten. Mertens tüm sezon boyunca tartışılan noktalardan birisiydi. Bitiriciliği, şutu az çekmesi. Tam doğru zamanda, doğru yerde inanılmaz güzel bir voley.
Muhteşem.
Her açıdan defalarca izlenmesi gereken muhteşem bir gol. Anlatmaya gerek yok bu golü. Adını söyleyelim yeter. Mertens. Mertens korneri kullanıyor. Ön direğe Barış vuramadı. Seken top. Angelino ile hatamız devam edecek. Barış Alper. Barış ceza alanına girdi. Geriye doğru Kerem kaleye baktı. Kerem, Kerem top dışarıda. Çok sevdiği pozisyonlar bunlar. Düzeltti. Kaleyi gördüğü anda vurdu ama top dışarı gidiyor. Oliveira. Angelino. Mertens, Kerem hareketlendi. Bekletmeden pas Kerem'e. Kerem üzerine gidiyor Hınidin. Kerem ceza alanında. Kerem son çizgi. Kerem çevirdi. Barış ortaya. Gol pozisyonu son anda savunma. Berkan vur şuna. Berkan vuramadı. Çok iyi fırsat. İkinci golü atıp rahatlayabilirdik ama Berkan'ın ilk şutu önce Bopesu'dan döndü. İkinci fırsatı değerlendiremedik. Yunus. Berkan. Oliveira. Kerem. Sacha Boey. Yunus Boye. Üçgeni kurduk orada. Şimdi Barış'a. Barış ceza alanı yaptı ortayı. Göğüs kontrol. Vur artık ona, Yunus savunmadan döndü. Boye hata devam ettiriyor. Boye de ayağından açtı. Oyewusi. Oyewusi süratli. Abdülkerim onu kovalıyor. Angelino da geriye dönme uğraşında. Oyewusi ceza alanına girdi. Oyewusi Muslera. Bravo Muslera. Önce Yunus'la gole yaklaştığımız an Buçur'dan dönen top. Oyewusi o kadar süratli ki herkesten önce gitti, Muslera'ya yaklaştı ama Muslera gole izin vermedi. Hnit açtı ayağından, kayarak müdahaleyi yaptı. Faulü verdi hakem. Kart geliyor, kırmızı kart. Kırmızı kart, Hnit oyundan atılıyor. Zalgiris son kişi. Sağlık görevlilerine oyuna girin dedi hakem. Zalgiris oyuncuların şiddetli itirazı var. Pozisyon bu.
Pozisyon bu.
Topa dedi muhtemelen sarı kart var.
Hakem gitti, seyretti. Evet, kırmızı kartı iptal ediyor ve sarı karta çeviriyor kartın rengini. Bakambu açtı kanada. Morutan. Morutan ilk rakibinden kurtulduğu yerden Bakambu'ya. Bakambu kontrol edemedi. Karashima. Uzun bir top. Abdülkerim. Abdülkerim mücadeleyi devam ettirdi. Abdülkerim orta imkanını vermedi ama şimdi bir orta daha. Sacha Boey uzaklaştırıyor. Yunus. Faul yapıyor Yunus. Gorobsov topun başında. Duraklama bölümü tamamlandı artık. doksan artı yedideyiz. Gorobsov yaptı ortayı. Muslera yumrukladı. Göğüs kontrol Yunus'tan. Ve son düdük geldi.
Bitti bu iş.
Maç bitti. Galatasaray tur atladı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü ön eleme turunda.